Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ıslak kek yapacağız. Malzemelerimi hazırladım. Hemen yapımına geçelim. 4 tane yumurtamı kabıma alıyorum. 1 su bardağı şeker. Bardaklarım bildiğimiz klasik 200 miligramlık su bardağı kullanıyorum. Şimdi mikserle iyice kabarana kadar karıştıracağız. Çırpacağız güzelce. Evet, yumurtalarımızı çırptım. Kremsi bir hale aldı. 7-8 dakika mutlaka çırpmamız gerekiyor yumurta ve şekeri. Şöyle yarım bardak, yarım su bardağı sıvı yağım var. 1 su bardağı süt. Artık mikseri kullanmayacağım. Şöyle kakao, 3 kaşık kakao koyuyorum. Yavaş yavaş unumu eleyip yanıma hazırladım. 5 bardak önce 5 kaşık pardon koyacağım unumu kıvamına göre bir kaşık daha ekleyebilirim. 4 5. Kabartma tozumuzu da koyalım. Kabartma tozunu 2 tane kullanıyorum. Çünkü ıslak kekte biraz daha kabar kabar olması için, çok süngerimsi olması için genelde keklerimde 2 tane kabartma tozu kullanıyorum. Kıvamı biraz daha sıvı gibi geldi bana. Biraz daha un kullanacağım. Arkadaşlar bu tarifimi mutlaka denemelisiniz. Çok güzel oluyor. Bu kıvam iyidir.
Daha katı olmayacak zaten. Şimdi tepsimize şöyle borcam dikdörtgen tepsim var. Her evde oluyor zaten. Tepsimi yağladım. Şimdi tepsimize döküyoruz. Önceden ısıttığımız 170 derece fırınımızda 25-30 dakika fırının ayarına göre, siz kendi fırınınızı tabii ki daha iyi bilirsiniz, pişiriyoruz. Biz de hemen sosumuzu yapmaya geçelim bu sırada. Şimdi sosumuzun yapımına geçelim. Önce 1,5 su bardağı sütümüzü tenceremize alalım. Yine şeker koyuyorum ama şekerim bardağım dolu değil. Hafif biraz döktüm. Hafif 2 parmak kadar eksik. Yine yarımdan daha da az. Bunları ben göz kararı ayarlıyorum. Yine 3 kaşık da kakao koyacağız. Bunlar kaynayana kadar ocakta karıştıracağız sürekli. Kıvam alıncaya kadar. Ocağımıza alalım. Sosumuzu güzelce kaynatalım. Arkadaşlar kekimi çıkardım. Bir 5 dakika ön sıcaklığı gittikten sonra keseceğim şimdi. Sosumun da kıvamını size göstereyim. Sosumu da kaynattım, hazır. Şöyle keselim hemen. Hava yağmurlu olduğu için çekimlerimiz de karanlık oluyor. Dışarısı inanılmaz bulanık. Şimdi sosumuzu dökeceğiz.
Sosumuz sıcak arkadaşlar. Ocaktan hemen aldıktan sonra döküyorum. Kekimiz de sıcak sayılır. Bir 5 dakika beklettim sadece. Ilık ılık da servis yapabiliriz. Çok da güzel oluyor sıcak sıcak. Ama benim tercihim soğumasından yana. Bir 10 dakika sonra servisimizi yapalım. Evet arkadaşlar. Kestim. Üstünü de süsledim. Servise hazır şimdi. Süs için arzuya göre fıstık, Hindistan cevizi hepsi çok güzel yakışıyor. Bir tane düzgün çıksın diye çıkardım kenardan. Harika bir lezzet oldu. Mutlaka denemelisiniz. Yumuşacık. Şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerimde görüşmek üzere.